Selam arkadaşlar.
Selam. Ne oluyor ya?
Bir dakika sorun çıkıyor. Bekle.
Aldı.
Tamam bir dakika dur.
Ben oraya oturacaktım.
Tekrar başlatak. Tekrar başlatak.
Niye ya?
Neyse sen başlat. Kalbim taştan ama aşk var. Herkese selam gençler.
Sus, telif hakkı yiyeceğiz.
Ne alaka benim sesim bu arada.
Selam. Yine de.
Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün annecilik oynayacağız. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Şu Meryem'i de tanımıyorum.
Bu arada Meryem, bu arada Meryem hoca.
Tanımıyorum. Hocamı.
Evet, okulun okul hocası.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Daha yeni başladık ve ben çok yabancı duruyorum. <laughs> Neyse. E, nereye gidiyoruz? Niye bu böyle?
Bilmiyorum.
Saçma. Bu arada ben Sushi Boş'un ablasıyım. Şu Meryem bizim annemiz mi oluyor? Evet. Meryem bizim annemiz oluyor. Bu ne ya? Ne oluyor? Oha. Şuna bak. <laughs> Çok güzel.
Bende de ekran var herhalde.
Evet hızlı yürüsün. Hem nereye gidiyoruz biz? Bir şey diyeceğim. Bu Vit mi? Hadi gidelim.
Hayır. Lan arabayı sil.
Ah. Neyse kızın yanına gidelim.
Adaya gidiyoruz.
Odaya mı gidelim?
otuz beşe gel.
Okey.
No, otuz beşe git.
No otuz beş. Okey. No otuz beş. Geldim.
Ben de geldim de. Kız nerede?
Bilmiyorum. Bu kim? Niye şey yaptı?
yirmi yirmi yirmiye gel.
Ya of.
yirmiye git.
Önce beni uğraştırıyorum sen.
Öyle diyor kız.
Geldim. Tamam.
Düzgün bir ev kur. Düzgün.
Meryem. Heh. Sen kim köpek lan? Neyse anne hadi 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 ev kur. Kardeşim kardeşim canım kardeşim.
Sen... Efendim.
Gel de anneni bekle.
Bekliyorum burada.
Ben de bekle.
Bisiklet.
Kaykay daha bin basar bisiklet.
Ama senden daha hızlıyım. Gel yarış yapalım.
Ama seni hızlandırmam var bir kere.
Gel şurada dur.
Ama haksızlık ya.
Gel yanıma.
Hayır.
Yanıma gel. Seni geçirim.
Hadi bu annemiz denilecek kişi bir evi seçemedi. Ha şükür. Topla ev bu ev seçti. Ne? Evin altında kaldım.
Çok güzel bir ev.
Evin altında kaldım.
Çok güzel bir ev.
Geldim.
Beni de oda arka yap. Hmm. Ben ben ben. Oda arka. Oda arka. Hadi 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 hadi. Benim...
Seni banladı.
Bir dakika, ben yabancı değilim bir kere. Anne niye benim banlıyorsun? Aa, yaz şunu. Yaz şunu.
Anne.
Niye benim banladı ya? Allah'ım yarabbim.
O da benim ablam olsun.
Ya gençler.
Gene gel.
Dışlandık.
Dur. Tamam peki.
Tamam peki. Hadi hadi.
Şimdi banını kaldıracak.
Şükür. Bu arada nereden tanıştın sen bununla?
Meryem bilmiyorum. Bir, bir an e, beni polise çağırmıştı yani. Memurcu odasına çağırmıştı. Ben de gittim.
Ee.
Bir suçunuz var dedi. Ben de hayır dedim. Sonra o bana istek attı. Ben de kabul ettim. Sonra girdiğimde girdiğimde bana dedi ki e, annen olayım mı?
Neyse tamam tamam anlatmana gerek.
Ben de evet dedim. Artık her zaman annem oluyor. <laughs> O hoca bak.
İyi.
Sen de öğrenci ol. İsmini koy.
Nasıl öğrenci oluyoruz? Büyük kızım mı? Ne? Bir şey dedi.
Oraya bas. Ne? Büyük kızım ad. Adın ne diyor. Büyük kızımın adı ne?
Ha.
Adını koy.
İsmim ne olsun? Nehir olsun.
Adını koy.
Nereden koyayım?
Oradan. Tam da Nehir olsun dediğimde Nehir oldu.
Allah'ım ya sen niye Nehir olsun? Neyse hadi gidelim.
Hadi. Ana düştüm.
Aa, çok güzel bir yer. Ee, biz nerede uyuyacağız? Burada mı?
Hayır, burası yatak bile değil. Bodrum katında uyuyacağız herhalde.
Yatağa benziyor. Ne? Şaka mısın?
Bodrum katı.
Hayır.
Gel bak.
Ya abi siz şaka mısınız? Kızlar gelin.
Üst kat benim.
Ah alt kat benim. Ah niye yatamıyorum? Ne oldu arkadaş? Beni o da arkadaşı yapsın. Güzel. Çok güzel. Neyse. Beni o da arkadaş. Ben bilemiyorum. Sen o da arkadaşı yaptın mı?
Evet.
Ya beni yapmadı. Söyle de o da arkadaşı yapsın.
De o zaman. Sen de. Allah Allah.
Ya ne dedi ne dedi?
Nehir ha, hangi oda? Hangi odayı istersin diyor Nehir. Sana söylüyor. Hangi odayı istersin?
Burası en güzeli. Başka bir oda seçimde. Nereye kayboldunuz?
Burası annenin odası. Ben odamı süsleyeceğim.
Burası mı var bakayım. Ha, burası iyi. Burası olsun.
Çalışma, çalışma masası yok mu? Çalışma masası yok.
<laughs> Uyuyacağım mısın? Sibel?
Hı.
Ne yapıyorsun kardeşim? O, ne yaptın?
Hiç.
<laughs> Bu normal şeyler değil.
Ya çalışma masası arıyorum.
Baştan çıkarttım bebeğim seni kafamdan. Hadi. Bebek şeyleri Sibel.
Evet işte bunu arıyorum.
<laughs> Götürdün.
Biliyorum. Uygun bir yere, bir yere koymak için.
Dalga. <laughs> Bak. Aferin.
E git. E bir git. Yerine koyamıyorum. Git.
Hmm, anne.
Bebe.
Neyse oturayım ben. Bakıyorsun öyle bebe. Ay bu cidden bebekleşmiş ha. Şuna bak. Bebek. Ne? Hayır ben senin. Hani kötü örnek olacağım bak şimdi. Senin ben. Ya of. Neyse gelmesin de. Ne dedin? Şikayet mi edeceğim? <laughs> Ya ben zıbarıyorum anne. <laughs> Annenin sıfat. Hadi. Gittin mi? Gittin mi? Ay. Ay. <laughs> Aa, anne de yakalıyor.
Aa,
Evet, hadi evden kaçalım.
gel.
Birlikte evden kaçalım.
Ben iyi bir kızım. Sen kötüsün.
Ay, annem buradaymış. Benim odama, <laughs> odama çıkmam lazım ama oraya gitmeyeceğim. Ee,
Kızım gelsene oğlum. Seni çağırıyor.
beni çağırıyor. Kim çağırıyor?
Anne.
Geliyorum.
Yapma diyor. Nehir. Girme, yapma. Tamam anneciğim de.
Tamam anneciğim. Olmuyor. E şimdi ben otururum buraya.
Hı, çok güzel oldu. Odam çok güzel oldu. Ama daha süslenme lazım.
Gittim mi? Şu anne gidiyor.
Aa, yer bitti.
Hayır ya. Ne yapıyor o mutfakta? Hem sen ne yapıyorsun?
Televizyon izleyeceğim.
Akşam. Ben de izleyeceğim.
Tablette oynayacağım.
Ben de oynayacağım.
Anne yemek hazırladı. Hadi. Yemeğe.
Eline sağlık. <laughs> Yazamadım ama iyi.
Eline sağlık anneciğim. Lin.
Olmuyor olmuyor.
Tamam da. Kapandı mı video?
Hayır, kapanmadı.
Heh, bir zahmet.
Ee, ben bunda nasıl yatabilirim? Sallansın. Nasıl sallandıracağım? Bu sadece böyle yatmalık mı? Hey.
Evet.
Ah, saçma. <clears throat>
Kızım Nehir eve.
Olmuyor. Gidiyorum. Nereye gitti şimdi bu?
Bebek evi yapmayı biliyor mu ki?
O yapabiliyor sadece.
<clears throat> Neyse gençler, part iki için beş like.
Ben doydum.
Bye. Yok, part iki için beş like istemiyorum. Part iki gelecek sonra. Bye.
Ben devam edeyim.
Selam gençler, part iki geldi. Şimdi nereye gidelim? Ee, ne yapacağız? Gençler. Part iki yapıyorum. <laughs> Bebek evi yap <laughs> demesi böyle mi? Şuradan. Ay sıkıldım. Kediler de çok sıkıcı.
Bas, bassana aslında. Bas bas. Benim dediğimi yap. Ya bu ne biçim bebek evi ya?
Tamam. Yansın şu. Evet. Tamam yaptım. Şunları da açacak. Nasıl açtım? Bulaşıkları koyuyorum. Neyse. Ben banyo yapıyorum. Gelmeyin.
Yap, yapsana. Ay, çıldıracağım. Hayır.
Yapmasa da olur.
Ben istiyorum ama. Ben bebeğim.
Bir dakika ya. Beni oda arkadaşlarından falan mı çıkardı? Şu anne denilen kız. Hı.
Çıkarmadım.
İyi.
Tamam bir şey.
Nerede açayım?
Yabancı birisi geldi.
Gelsin. Ben kazanmaya çalıştım. Ay sıkıştım.
Ben pijamamı giyeceğim.
De er.
Ne alakası var? <laughs>
Oh, indir işte ya, seni banlayacağım.
Beni yakalarsa banlar. Hadi açıl. Ya! <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada onun intikamını almak istiyorum. Bir dakika lan. Bu zenci kim? Zenci. <laughs> Yüzünü değiştirdi. <laughs> Hadi bye. Elim puç oldu. Aa, iki tane video çıkardım.
Sus.
Bu fotoğrafım güzel mi? <laughs> Bye.
Sus ya.
Tamam.
Hmm, kızım kafana göre evini kilidini açma.
Devam et. Kalbim taşlanmış.
Anne ben açmadım.
Şarkı açmak istiyorum Sibel. Açayım mı?
Hayır. Telif yiyeceğim ya.
Tamam ya, açma. Anlamsız bazı şeyler. Evler dikdörtgen.
Sus.
Şunları okuyorum ya.
İçinden oku.
Evler dikdörtgen neden daire deniliyor?
Kes çeneni.
Kes çene.
Pijamamı da giyeyim.
Kalbim taştan ama aşk var. Bak. Benim arkadaşlarım sevgilileriyle sarılıyor. Biz de burada fakir fakir duruyoruz.
Kate. Öküz. Bu arada video seslerin hepsi gidecek bilgine.
<laughs> Arkadaşlarıma bak. Arkadaşlarıma bak. <laughs> Benim tipime bak.
Onurma öküz.
Ay.
Açıldıracağım.
Gülme krizine girdim.
Öküz.
Ne yaptım kız? Bizim Amne'yle <laughs> dur. Amne'yle yalnızlığımız.
Ya kes çeneni. Anladık. Üf.
Kusura bakma. Orada hala video, e, fotoğraf çekmedim. Video için. Kalbim taştan ama.
Sus. Ay ağzını burnunu kıracağım şimdi. Ne oldu?
<clears throat> Bizim yaşımızdakiler, bizim yaşımızdaki.